Merhaba arkadaşlar. Bir tane kaçak indirdik.
Arkadaşlar beyaz posta indirdik.
Şu güllü posta mı?
Ha.
Arkadaşlar. Ah, şu güllü postayı indirdik.
Bayağı uğraştım ha Kasım. Dedim artık inmeyecek ama.
Kanka girer mi işte o var. Ba var ya bayağı ürkek, hadi dikkat.
Ben bence girer. Susamış kuş dışarıda kalmış. Efe gelme.
Gelme oğlum.
Bayağı uğraştım ama biliyor musun abi?
Durun biraz. Hemen bence içeri koy.
Bence susamıştır. Hava çok sıcak ya.
Aynen. Özcan. Yavaş yavaş. Bizim kümese gidecek galiba.
Bakalım suyu gördük abi.
Aynen bizim kümese gidecek. Saldır. Özcan saldır. Direkt kapıya vur. Kapıyı vur, kapat. Bekle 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 bekle. Gitme gitme. Gitme abi.
Bir bakar bu.
Kapıya vur direkt. Kapıya vur. Kapıya vur. Ha.
<laughs> Kasım.
Kanka şimdi önce düşüncelerini söyle.
Abi demin çalışırken baktım iki tur bir kuş geçti sağlı sollu. Abimler dedi ki dün biz onu indirmeye çalıştık da posta kuşu kolay kolay indiremezsin. Yani bizi çok uğraştırdı. Çatıya bile indiremedik dediler. Ben tek pırıltıda çatıya aldım. Bir yaklaşık on dakika on beş dakika e, çatıda bekledi. İnmeyecek gibiydi. Hep başka yöne bakıyordu. Tam umudumu kestiğim bir anda baktım kuş indi. Güzel bir posta. Yani kuş kümesi arkadaşlar. Aldık yani.
Kanka şimdi yavaş temkinli. Hocam o kaçar oradan. Ayağının arasına girmez. Lan. Getir abi. Oo.
üç yüz gibi. Aa, yarım kanat. Bak bir taraf yarım kalsın bu arada.
Ah, bak.
İyi, güzel güzel. Şöyle bak kalsın, kafaya bak. Güzel kuş abi.
Aynen. Güllü galiba değil mi?
Postada da gülü ilk defa görüyorum bu arada. Ben postada daha önce hiç gül görmedim. Ama çok güzel kuş arkadaşlar.
Göster bir, tam göster.
Erkek. Şöyle.
Şimdi bu postayı ne yapacağız ya?
Yarışlara sokarız abi.
<laughs>
Çalışsın. Bedavaya ekmek yemek var mı?
Aynen.
Güzel kuş arkadaşlar. Yani ne olur en kötü. Posta beslemiyoruz ama hani buna bir takı bir dişi buluruz. Erkek gördüğünüz gibi kuş. Bir dişi buluruz.
Damızlık yaparız. Yani bakıcı yaparız kuşu.
Bakıcı yaparız. Burada kalırsa tabii.
Ya da ee, şöyle diyeyim. Yine genç kardeşlerimize hediye edebiliriz. Bildiğiniz gibi biz tip besliyoruz arkadaşlar. Yani farklı kuşlar beslemiyor, yok, marka yok.
Marka yok değil mi ayağında? Zaten güllü de kolay kolay marka yok.
Nefret ediyorum şu sineklerden. Yani şey yaparız. Hediye ederiz.
Kanka ne yapacaksın?
Güzel bir kuş.
Heh.
Köpek gibi uçar aslında ama.
Ercan abinin şeyine bak.
Şimdi bunu
Şey at şey.
şey hapse atıyoruz bunu.
Aynen hapse atıyoruz arkadaşlar. İndir indir şu.
Kelebeği çıkartıyorum.
Şu şunu indir. Abi baş belası bu ya.
Baş belası.
Ya.
Kümeste var ya, atlamadı kuş kalmadı.
At abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar heybetli bir posta ha. Değil mi Kasım?
Aynen.
Güzel güzel. Kısa günün kârı. Yani biz bu işlere heyecan diye bakıyoruz arkadaşlar. Şey değil. Aa kuş yakaladık. Çok eğlen şöyle oldu işte kuşumuz oldu. Yok para kazanacağız.
Ama
Bizim öyle düşüncelerimiz yok. Aslında her yakaladığımız kaçak e, küçük kuşçulara hediye olarak gidiyor bizde. Tabii e, bizim beslediğimiz tip kuşu olmadığı sürece.
evet.
Bu da e, yine tatlı kardeşlerimizden birine gidecek gibi görünüyor. Güzel bir posta. Posta besleseydim vermezdim ha. <laughs> Yani aldık.
Arkadaşlar. Ercan abinin kümesi yavruları büyüyor. Bu da bizim günün kârı. Kâr demeyelim yani. Bir tane hediye yani artık. Neyse.
Kasım.
Ercan, Ercan abi niyetlenmişti. beş dakikalık videosu da vardı ama demek ki bize kısmet.
Aynen öyle. Bu kuşun videosunu çekmiş beş dakika. İndirememişler ama buraya. Şimdi o beş dakikayı biz oradan alırız. Oradan buraya <laughs> ekleriz. Arkadaşlar hızlı geleceğiz inşallah. Bu ara bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, siz takip ettikçe, e, videolarımızı beğendikçe biz üst sıralara çıkıyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Yani sizin sayenizde bizim videolarımız izleniyor. O yüzden bize destek olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.